Evet, şimdi dokunma, hissetme çalışmamız var. Elimizi böyle suya koyuyoruz. Evet. Aa, düğmeler varmış. Hadi gel. Yüzdürelim mi? Bak ne yapıyoruz Lina. Lina. Bak, bak, bak. Aa. Lina al. Al bakalım. Al bakalım, suyumuzun rengini değiştirelim. Suyumuzun rengini değiştirelim. Masmavi olsun suyumuz. Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Gel. Aa, çok güzel. Bu Lina'nın çalışması olsun. Hadi gel bakalım. Hoppa. Aferin. Şöyle bir şey de yapabiliriz Lina. Bak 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 bak. Getir ellerini. Getir. Bak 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 bak. Lina. Aa, Lina'nın elleri masmavi oldu. Gel bakalım. Hadi parmak izimiz olsun. Al bakalım. Gel bakalım. Yani hep olmasa bile ara ara böyle değişik bir şeyler yaptırmaya çalışıyoruz.